Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Beni ilk defa izliyorsanız ben Reyhan. Ee, sizinle bu kanalda günlük hayatımı paylaşacağım. Bugün e, sabahtan kalkıp mutfaktaki işlerimi yaptım, yemeğimi yaptım, yerleri sildim falan filan. Şu an e, çamaşırlarım var. Tam öğlen saati ve hava ısınmaya başladı. Çamaşırlar yıkanır, asılır ve kurur diye düşünüyorum. Çok çamaşır var. Sepet ağzına burnuna dolmuş şekilde. Hadi gidelim çamaşırlarımıza bakalım. Bu kanalda beni ilk defa izliyorsanız burası benim giyinme odam. Ve oldukça dağınık bir oda şu an için. Umarım en yakın zamanda burayı da beraber toplarız diye düşünüyorum. Yalnız şu sıcakların biraz daha azalmasını bekliyorum. Şurası benim e, <laughs> çamaşır sepetim, kirli sepetim. Şu an ağzına burnuna dolu. Eskiden e, çamaşır biriktirmeden e, hızlı hızlı hemen böyle birikmeden yukarıya kadar gelmeden makineye atardım. Ama artık e, bir çamaşır günü oluşturdum. Biraz fazla çamaşır yıkanıyor ama e, daha düzenli olduğunu düşünüyorum. Böylelikle ütüler de e, aynı anda birikmiş oluyor, aynı anda yapılıyor, aynı anda yerine yerleştiriliyor. Zaten gördüğünüz gibi sepet ağzına burnuna dolu olsa da arkada bir sürü giyebileceğimiz kıyafet var. Şimdi o zaman çamaşırları ayıklayalım. Bu arada e, çamaşırlarda e, lekeler olduğu için ben bulaşık deterjanı kullanıyorum. Yani e, lekeleri bununla çıkartıyorum. Özellikle yemek lekeleri falan filan Fairy olmadan, yani bir bulaşık deterjanı olmadan çıkmıyor. Ben de <laughs> genellikle Fairy kullanıyorum. Şimdi e, lekeli olanları bulup ondan sonra onlara e, bulaşık deterjanı döküp o şekilde makineye atacağım. Hangi renklerden başlamalıyım hiç bilmiyorum. Çünkü diyorum ya ağzına burnuna dolu bir şeyler yapacağız. Hadi o zaman hızlı bir şekilde başlayalım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Yarışmayı siyahlar kazandı. İlk önce siyahlardan başlayacağım. Dağ gibi olmuşlar diyorum ya. E, açık renklerde de dediğim gibi Fairy işlemini uygulayacağım için ilk başta siyahları çalıştırayım. Onlar yıkanırken ben de diğerlerinin o çitileme işlemini yapayım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Şimdi aldım Fairy'yi elime. Şöyle tişörtlerin ön taraflarına bakacağım. Yemek lekesi falan var mı diye. Onlara e, kullanıyorum bunu. Dediğim gibi leke çıkartmada. Mesela şurası şöyle yağ olmuş. Hemen buraya dökeceğim. Şöyle hemen bir yudum döküyorum. Şöyle azıcık çitiliyorum. Başka var mı bakıyorum. Yok. Genel olarak temiz. <laughs> Devam ediyorum. Nilhan'ın özellikle e, bütün kıyafetlerinde oluyor. Çünkü o çok döküyor. Bu arada sesim geliyordur umarım. Çamaşır makinesi çalışıyor şu an. Yok, bunda da kir dışında başka bir şey yok. Geçen kotumun birinde görmüştüm. Önüne yağ dökmüşüm herhalde. Bu ara çok döke saça yemek yiyorum, anlamadım. <laughs> Çocuk gibi. Yok, bunda da yok. Ya başka bir şey var. Ne döktüysem artık. Şuna bakalım. Ben hızlı hızlı bakayım ki e, sıkmayayım sizi de.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Evet, çamaşır işimi hallettim. Siyahlar makineye atıldı. Ondan sonra lekeli olanlar Fairy ile çitilendi. Hepsine tek tek bakıldı. Artık gözden kaçan olursa bir dahaki çamaşırda onları da hallederim. Şimdi mutfağa geldim. Yemeğim hazır fakat Nilhan uykuya yattı. Nilhan uykudan uyanınca beraber yemeğimizi yeriz. Bugün taze fasulye yaptım, zeytinyağlı. Yanına da bir de ufak yoğurt çıkartırız. Öğlen yemeğimizi yeriz. Ben şimdi e, Nilhan uyurken biraz dinleneyim. O arada çamaşırlar yıkansın. Bu arada kurutma makinem var ama e, yazları kurutma makinesi kullanmıyorum çok acil olmadıkça. Enerji tasarrufu yaptığımı düşünüyorum kendi çapımda. Ama kışın maalesef asacak yerim olmadığı için ve evde çamaşır kurutmayı sevmediğim için genellikle e, kurutma makinesine atıyorum. Kurutma makinesinin şöyle bir avantajı var.
E, tozları topluyor. Alerjim olduğu için bu bana çok iyi geliyor. İkincisi de e, çok fazla kırışık olmuyor. Yani e, kurutma alırken en çok korktuğum şey çamaşırları kırışıp, kırıştırıp bırakmasıydı. Ha şöyle bir şey var. Kurutma makinesi bittikten sonra hemen kapağını açmazsanız çok kırışıyor. Gidip kapağını açarsanız iki üç günde dursa orada kırıştırmıyor. Asıldığı kadar asılınca mandal izi oluyor. Hadi mandal takmıyordum bu zamana kadar. Bu sefer yerlere uçuyor, tekrar pisleniyor falan filan. Böyle bir süreç. Neyse <laughs> şimdi çok konuşuyorum. Hemen gidiyorum. Ee, biraz ben de dinleneyim. Nilhan uyanınca da yemeğimizi yiyelim. Çamaşırlarımı da bugün inşallah bitireceğim. Saat şu an üçe geliyor. Onu niye uyandırdın? <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şişem var benim.
Uyandırdım.
A yüz birden almıştım bunu. Bu altı yüz mililitre. Bunu biraz önce bitirdim. Şimdi öğle yemeği zamanım geldi. Bir öğle yemeği yiyeceğim.
Başla.
Şöyle bir kase. Aa, koptu bu. Bir yoğurt çıkarttım. Yani çıkartacağım daha doğrusu.
Anne orada.
Nilhan da şimdi uyandı. Hemen şöyle bir e, öğlen atıştırmalığımızı yapalım. Yalnız bu nasıl bir açılma şeklidir anlamadım. Çok değişik.
Anne burası sıcak.
Evet anneciğim, mutfağımız çok sıcak maalesef.
Anne sıcak olduğu için burada orada deniz yapılır.
Efendim. <laughs> Deniz mi yapalım? Havuz yapabiliriz ama şu an yapamayız havuz.
Ama yapılır. Çünkü kar yağacak.
Evet anneciğim, kar yağacak.
Az.
Sana göre kar yağacak. Şimdi yemeyeceğine emin misin? Peki ben yiyeceğim ama. Senin yoğurdunu da koyuyorum ki ısınsın, olur mu?
Ben
Yoğurdumuzu koyalım, sıcaktan ekşimesin. Çok sıcak mutfak şu an. Hoppa. Dikkatli ol. Nilhan'ı azıcık tanıyorsam yemeyeceğim der ve yer. O yüzden onu da koyacağım. Eğer çatalını falan koymazsa tekrar tencereye koyarım. Şöyle bir karıştırayım yemeğimi. Efendim. Bakarım anneciğim, dur.
Şu bana yeter de artar bile. Yemeğin suyundan koymuyorum. Suyu bana yasak. Şöyle kendime genellikle altı kaşık ölçümüz var. Şimdi İlhan'a da bunun biraz daha azını koyayım. O suyunu seviyor. Onun suyundan da koyacağım. Efendim. Geliyorum anneciğim, bir saniye. İlhan kaşıkla su koyayım. Bana su gerekmiyor diye şey yapmadım ama İlhan suyunu seviyor. İnşallah pişmiştir. Mis gibi kokuyor. Bize afiyet olsun. İkinci günden hepinize merhaba. Şimdi ben e, dün çamaşır işlerini hallettim. Son makineyi de bu sabah yıkadım ve astım. Onlar şimdi kuruyorlar. Ben yatak odasında bazanın altına <laughs> geldim. Şimdi bir bazaltı temizliği yapacağım. E, yastık kılıflarım, işte ondan sonra belki yastıkların içini de havalandırabilirim. Yani kışa girmeden şöyle güzel bir temizlik yapmak istiyorum. Sürekli kullanacaklarımı da e, maalesef şu vakumlu hurca koymuşum. O da tabii ki bir şey aradığım zaman beni, e, beni nasıl diyeyim zora sokuyor. O yüzden e, kendi yastığımızı bile kullanmıyormuşuz. Artık bir misafir geldiği zaman mı değiştirdik, ne zaman değiştirdik hiçbir fikrim yok. Kendi yastıklarımı ben e, yıkayıp kaldırmıştım. Şimdi yastıkların alezlerini yıkayacağım. Belki şu işte biri pamuk, iki tane yün yastığım var. Onların yünlerini falan havalandırırım. Bugün baza altını düzenleyeceğiz. Hatta şimdi e, şurada şu mavi olan gelinliğim, o da bir türlü gidemedi benden. E, şimdi bazanın altını süpüreceğim. Süpürgemi getirdim. Süpürdükten sonra bir de sileceğim. E, şu gelinliği bu tarafa doğru ittireceğim. Artık bu yatak odası düzenini değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü geçen sene, yani geçen kış diyeyim, sene demeyeyim, daha bir yıl olmadı oturalı bu eve. E, şurada duruyordu ve kaloriferi çok kapatıyordu. O yüzden ben de e, yatağın şekli bu şekilde kalacak. Yani bu duvarda duracak. E, gelinliği falan şu tarafa alacağım. Az kullandıklarımı o tarafa koyacağım. Ondan sonra oradan bir tane şöyle halı çıktı. O halıyı da e, pis galiba o. Ebeveyn banyosuna götüreceğim. E, orada başka yıkanacak halılarım da var. Onların yanına koyacağım onu da. Yani bazanın altından onu çıkartacağım ki bana bazada birisi geldiği zaman kullanılabilecek bir alanım olsun diye. O zaman şimdi temizliğe başlayalım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Şimdi yastık kılıflarını söküyorum. Bunların kılıflarını yıkayacağım. Çok kirlenmiş. üç tane yün yastığım var. üç tane de pamuk yastığım var olması lazım. Bir de normal bizim kullandığımız iki tane ortopedik. Bir de e, silikon yastık mı diyorlar. Silikon da değil, visko. Visko galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyle yastık var. E, şimdi bunların kılıflarını sökeceğim ben. Kılıflarını yıkayıp tekrar dikeceğim. E, şimdi balkona götürdüm bunları. Güneşlensin diye. Söktükçe oraya götürüyorum. Balkonda bunlar güneşlenecek inşallah. Tertemiz, kışa hazır olacak. Yorganlarımı falan e, elyaf yorgan kullanıyorum. Bir tane galiba yün yorganım ya da pamuk yorganım var. Büyük ihtimalle pamuktur. O da çok ağır geliyor. Onu kullanmıyoruz. Bir o yukarıda. Onun dışındaki elyafları buraya alacağım. Bazanın altında bunlar yıkanıp kurumadan, bir düzene girmeden galiba düzeltemeyeceğim. Bugün bu iş iki tane yastık ararken aklıma geldi. Şimdi bunları e, güzelce bir halledeyim, temizleyeyim. İki tane de elyaf mı artık bilmiyorum. Yatak için, yani yatak örtüsü yastığı yapmıştı kayınvalidem. Onları da şimdi direkt makineye attım yıkansınlar diye. Şöyle bunun içinden de şöyle yün çıktı. Bunları bir yıkayalım. Bu da Nilhan'ın yastığı. Çok kirlenmiş. İşte e, <laughs> bayağıdır kullanıyor. Gözyaşı artık. <laughs> Ne ararsanız çocukta ne olursa. Şimdi ben bunları güzelce yıkayayım. Şurada kılıfları da ayarladım. Başka yastık var mı bakayım, kalmasınlar. Sonra yıkarım. Güneş zaten hava sıcak olduğu için hemen kurutur. Azıcık da diğerlerini böyle balkonda elimle ditmek istiyorum. Dittikten sonra biraz kabartacağım. Sonrasında yıkanan kılıfları yerleştirip tekrar dikilecekleri dikeceğim. Bazıları fermuarlı. Fermuarlarda işim rahat. Şimdi yastıkları buraya koydum. Yıkananları. Biraz sonra buraya güneş gelecek. Yün işte pamuktur, onları da güneşlensin diye oraya koydum. Şimdi kılıflarını yıkıyorum. Kılıflarını yıkadıktan sonra hemen yerleştirip dikip kaldıracağım. Efendim.
Yünlerimi güneşlendirdim. Sonra dedim ki yıkasam nasıl olur makinede? Hani yıkanabiliyor mu? Çünkü eskiden böyle hatırlıyorum leğenleri su doldurulurdu, tek tek yıkanırdı, serilirdi falan filan. Dedim acaba makinede yıkasam çitişir mi? Çünkü çok şey görünmüyor. Hani böyle e, bir ım, çırpılması lazım. Ondan sonra internetten araştırdım. Bir kılıfa koyarak, makinesi de benimkine çok benziyordu. Yıkadılar. Deneyeceğim, yorgan programında yıkadılar yirmi derecede falan. Ve soda kullandılar. Benim de elimde soda vardı, dedim deneyeceğim. Eğer olursa e, güneşi kaçırmadan hemen bunları arka balkonda yıkayıp oraya sereceğim. Çünkü ön balkonda akşamları oturuyoruz. Şimdilik şöyle iki tane yaptım. İkisi burada. Bakalım, kılıfları da önceden yıkamıştım. Mis gibi kokuyorlar. Umarım bunlar da böyle güzel olur. Ee, arka balkona yayarım, orada kuruturum. Kuruduktan sonra da zaten şöyle oklavayla dövdürür gibi yaparım. Ön balkonda bunu yapma şansım yok. Bakalım deneyelim sizinle beraber. Rezil olursa da artık atacağım. Yapacak bir şey yok yani. Ama sanmıyorum. Çok güzel olmuştu onların yünleri. Ben de özendim. Bakalım. Şimdi makinenin gözüne azıcık soda, çok azıcık da deterjan koydum. Kirli ise deterjan koyabilirsiniz dediler. Yani ben videonun yalancısıyım. Deniyorum. Kapattım. Yorgan programına getirdim. Geçtik bu arada şurası. Ee, derecesini düşüreceğim. yirmi derece olsun. Sıkmasını görmemiştim. Herhalde bindir ya. Bakarım biraz sonra. Çalıştırıyorum. Hadi bakalım. Yumuşatıcı koyanlar da olmuş. Onu da bir araştırmam lazım. Eğer yumuşatıcı daha çitiş çitiş yapacaksa koymayacağım. Ona da bir bakayım. Eğer oluyorsa onu da bir deneyeceğim. Ben de ütülenecekleri ayırıyordum. Şurası ütülenecek kısım. Şu arkası. Şurada katladıklarımı koyuyorum falan, yerleştiriyorum.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Yünleri yıkadım, buraya serdim. Yünlerle ilgili söylemek istediğim şey, çok sıktırmazsanız çok ıslak kalıyor ve çok kokuyorlar. Makinede çitleşmediler. Yani öyle, yani çıktığı gibiler. Böyleydiler. Bu şekilde kaldılar. Pamuk yastıklarımı kabarttım. Tabii bunlar zamanla böyle oturacaklar. Kılıfları falan tertemiz oldu. Şu yastıklar da aynı şekilde. Onları da yıkadım, kuruttum. Yünler yarına kaldı büyük ihtimal. Bazanın altında bugün dinlenince yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Burayı böyle <laughs> bırakmak istemiyorum. üç beş yastık var. Onları da işte e, vakumlu uç var. Oraya koyarım. Buraya da böyle olması gereken kadar, yani biri gelince beni zora sokmayacak şekilde yastık koymayı planlıyorum. Vallahi yoruldum.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.
Bazanın altı bu şekilde oldu. Ee, iki yorgan. İki yorgan da önde. Şurada gelinliğim var dediğim gibi. Buraya iki tane pamuk yastığımı koydum. Onu doldurmuştum. Yünler daha hazır değil. Onlar da hazır olunca onları da şu tarafa koyacağım. Hatta şöyle ince bir yastığım var. Gerçi bunu belki şeye de koyabilirim. Bu odada ışık yetersiz olduğu için çekmek biraz güç oldu. Çekerken bayağı zorlandım. Kedicik oradan çıkar mısın? Bu arada e, burayı yatmaya hazır hale getirmek zorundayım şimdi. Şu yastığın birini Nilhan'a verdim. Bugün öğlen uyuyacağı için yastık ihtiyacım var anne dedi. Ben de onu verdim. Belki onu kendimize ince olduğu için e, yatak üstünde çift yastık olarak tutabilirim. İki tane daha yastığım var elyaf. Onlar da biraz böyle nemli kalmış gibi balkona çıkardım. Bunların üstüne de tamamen iş bitince belki bir örtü örtmeyi düşünüyorum, tozlanmasınlar diye. Çünkü bazanın altı ister istemez toz oluyor. Yanlardan toz giriyor. Hurç koymak çok istedim ama şöyle Madame Coco'dan aldığım hurcum vardı. Fakat hurca bir türlü oturtturamadım ve bu sefer e, bu düzeni sağlayamadığım için nereye ne koyduğumu göremedim.
Arkadaşlar bugün o kadar yorucu bir gündü, gündü ki size anlatamam. Konuşamıyorum bile. Akşam yemeğini yedikten sonra Hakan'la şöyle bir kahve keyfi yaptık. Kahve keyfinden sonra da yatağı hazır hale getirmek için maalesef buraya tekrar girdim. Bazanın altına girecekleri soktum. Daha burada işim bitmedi çünkü balkonda biliyorsunuz yünler var. Ve o yünler yarın <laughs> bazıları kurudu mu bilmiyorum ama bir kısmı ıslak hala. Makinenin çok sıktırmadım ben. Öyle demişlerdi ama sıkınca da bir şey olmuyormuş. Keşke öncekileri de sıktırsaydım. Acelemiğime geldi. yedi yıllık evliyim herhalde ilk defa böyle hani arada bir güneşlendiriyordum ama yıkama işine girmemiştim. İlk defa yapıyorum. Hakan diyorum artık yedi sene sonra bir daha yaparım. Çünkü bir daha böyle bir işe girmeyeceğim. İki yastık arayacağım diye ne hallere düştüm yani. Neyse hayırlısı olsun. Bu arada kameramın şarjı bitti. Şu an telefondan çekiyorum ve ışık yetersiz olduğu için çok kötü görünüyor. Şu an böyle o görüntüyü <laughs> görebiliyorum. Çok kötü. O yüzden sizi daha fazla bu görüntüyle baş başa bırakmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Diğer kanalımın linkini de ya da e, ismini de şuraya bir yere bırakırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.